Arkadaşlar hoş geldiniz kanalımıza. Daha önce 24'lü otomatik kuluçka makinesini anlatmıştık size. Kanalımızda var videosu. Bakabilirsiniz nasıl kullanıldığını dair anlatmıştık. Sadece şu anda bugün şeyi anlatacağız size. 18. günde neler yapmalısınız? Bunlardan bahsedeceğiz. Bir de yumurtaları içi dolu veya boş, onlara nasıl bakıyoruz onu da göstereceğiz. Önce elektriği keselim. Bakalım birlikte. Elektriği kesmeseniz herhangi bir sıkıntı olmaz arkadaşlar. <clears throat> Yani dışında şey yapmayın, kapağı açmayın kesinlikle. Tabii içleri dolu olduğu zaman da illa çıkacak diye de bir şey yok yani. Onu da söyleyelim.
Bu yaptığımız çizgilerde döndüğünü anlamamız için değil mi?
Yani döndüğünü anlamak için ben tarih koyuyorum. Ama bu üstüne çizgiler tamamen sürprizden çıkan yumurtalar. Tarihlerini bilmiyoruz kesinlikle. Bizim tavuklarımız kümeslerin altına doldurmuşlar maşallah. Biz de onları makineye bastık. Normalde kendimize makineye basmaya bile yumurtamız kalmıyor. Siz de böyle tavuklarınız olsun istiyorsanız videolardan tavuklarımıza bakabilirsiniz arkadaşlar. Habeş yumurtası bunlar. Olsun istiyorsanız yakında kanalda çekiliş de yapacağız. İsteyene yumurta, isteyene civciv göndereceğiz. Short videolarından bakabilirsiniz nasıl tavuk olduklarını. Yumurtaları çıkartıyoruz. Sonra şu zaten daha önceki videolarımızda anlatmıştık arkadaşlar makinesi kullandığınızı. Çevirme bivollerini tamamen söküyorsunuz. Makinenin çıkım sepeti zaten bu, bakın arkadaşlar. Ben bunu içinde tutuyorum, hiç sökmüyorum. Kalıyor. Direkt yumurtaları içine koyuyorsunuz normalde.
Düşünsene koyarken çatlıyormuş.
Yumurtaları aynen bu şekilde koyuyorsunuz arkadaşlar. Sonra tekrar elektrik veriyorsunuz.
Makinenin yanında bir de şöyle bir aparat geliyordu biliyorsunuz. Buna sirkeli su yapacaksınız. Sirkeli su yaparken de kesinlikle musluk suyu kullanmayın. Zaten makinenizi de musluk suyu kesinlikle kullanmayın. Kireçli olabiliyor. Kireçli olduğu zaman da yumurtaların hava almasını engeller. Hayvanlar çıkamaz.
Yani içme suyu kullanıyoruz değil mi?
Ya, o yüzden içme suyu kullanın. Sirkemiz. Arkadaşlar şu kadar suya az bir şey sirke koyacağım.
Bıldırcın yumurtamız da 10 numara gözüküyor.
Aynen, bıldırcın kulübemizi de paylaşacağız arkadaşlar yakında. Profesyonel makinemize sipariş verdik, geleceğiz. Kafeslerimiz de gelmesini bekliyoruz şu anda. Onları da video çekmeye başlayacağız yakında.
Onun makinesi kaçlı olacaktı?
850 makinemiz gelecek. Karahisar Kuluçka'dan sipariş verdik. Şu anda yapılmasını bekliyoruz. Haftaya muhtemelen gelmiş olacak. Onu da dolum aşamasında. Doldurmadan önce bir makineyi anlatırız. Dolum aşamasında birlikte yapmış oluruz.
Hem sonra çıkımını da çekersin, verimini görmüş oluruz.
Önce şuna bakalım arkadaşlar. Sıkmadan önce. Dolusunu boşunu görmek adına. Zaten dolu bir. Boşunu bulabilirsek bir tane.
Bu çizgili olan
Göstereceğim ışığı kapatıp. Şu ışığı kapatalım. Şurayı. Lütfen. Arkadaşlar bakın, dolu yumurta zaten kesinlikle içi ışık sızdırmıyor yani, bu şekilde oluyor. Eğer boşsa da bu şekilde parlar. Yani bunu tutmanıza bile gerek yok makinenizde.
direkt atabilirsiniz yani.
Yani bunu aslında 8. günde yapabilirsiniz. Ama bu profesyonel bir makine olmadığı için sürekli kapağını açmak bir iş iyi olmaz yani, çıkımınız iyi olmaz. O yüzden bunu ne yapın? 18. günde çıkım sepetini alacağınız zaman bu şekilde bakabilirsiniz doluluk oranına. Dışında 18. gün sepeti aldık. Ne yapıyoruz? Yumurtaların üstüne sirkeli su püskürtüyoruz. Şöyle her yerine gelmesine dikkat edin. Gelirse iyi olur. Hayvanların çıkması daha rahat olur. Sirkeli suyu sıktıktan sonra 2 gün veya 3 gün, yani normalde 21 ile 24 gün arasında çıkımlar oluyor hayvanların. Onları da birlikte paylaşmaya, yani videonun devamında paylaşmaya devam ederiz. Çıkımda görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün 21. gün çıkımlarımız başladı. Çıkımlarımız olduğu zaman böyle olacak. İkili keselim. Kaç tane civcivimiz çıktığına bakmış oluruz.
Hala çıkacak olanlar da var tabi. 2, 4, 6,
6, 8, baba.
8, 10,
Ne diyeceğim?
evet, 10,
Normal mi?
10, 12, ayağı sıkışmış. 13. O nasıl sıkıştırmış buraya bu?
Bakayım.
Nasıl başarmış acaba? Ona bakacağız. 13. Dedik. Boşluğu da alalım.
Merhaba. Burnuma sok.
Niye böyle olmuş? Ona bakacağız. Nasıl çıkartabiliriz ki? Neyse, 14 civciv var. Hala çıkacaklar var arkadaşlar. Bunları tabii hemen ana kucağına almanız gerekiyor. Yani ışıklı termostatlı kutuda bakmanız lazım. Böyle kutuda bakmayın. Bunlar habeş yavruları. Yani cins bakarsanız böyle kutularda para da kazanabilirsiniz aynı zamanda. Söylemek istediklerimiz bu kadar arkadaşlar. Yeni videolarda görüşürüz.